Merhaba arkadaşlar. Bugün bergamot reçeli yapacağız. Bergamot reçeli için bergamotlarımızın kabuklarını bu şekilde ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Bergamotun iki çeşidi var. Pütürlüsü, pütürlüsüzü olarak. Bu bergamotlar pütürsüz bergamot. Kimisinin üzeri çok girintili çıkıntılı oluyor. Bakın şöyle ince ince, şöyle ince ince doğruyoruz kabuklarını. Etli kısmı kalacak şekilde. Bakın bu şekilde tertemiz yaptık. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu kesiyoruz. Şöyle. Bunun kabuğunu arkadaşlar şu şekilde ayırıyoruz. Bunu isterseniz kendiniz şu şekilde rulo yaparak kullanabilirsiniz. Buradan iğne iplikle, pamukla ipten geçirerek kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bergamotlarımızın kabuğunu ayırmayı bitirdik. Şimdi bu bergamotları suda bekleteceğiz. Bunun acılığının gitmesi için suda bekleteceğiz arkadaşlar. Bunu şöyle suya güzelce batırıyoruz. Şimdi birçok arkadaş bunları bu şekilde dolayıp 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 iğne ile ipe geçirerek yapabilir. Ama ben böyle değil. Yani biraz uğraşmak istemediğimden dolayı Şöyle küçük parçalar halinde de ayırabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi suyun içerisinde güzelce durması için arkadaşlar bunun üzerine şöyle kapatıyorum, bastırıyorum. İyice güzelce suyun içerisinde dursun. Bergamot kabuklarımızı sabah ve akşam suyunu değiştirerek 3 gün boyunca suda beklettik. Suda bekletirken ben şöyle üzerine cam kase ile kapattım ki bütün hepsi suya temas etsin. Havalan bir yeri olmasın. Güzelce suyun içerisinde ıslansın ve acılığını kaybetsin diye. Şimdi ben şuradan bir tanesini şöyle bir sıkacağım. Şöyle bir tadına bakacağım. Acılığı gitmiş mi diye. Mis gibi olmuş. Gerçekten acılık macılık hiçbir şey kalmamış. Şimdi ben bazılarını böyle ekmeğin üzerine koymak için böyle küçük bıraktım. Bazılarını da böyle ekmek arası yaparım diye de büyük bıraktım arkadaşlar. Artık bu sizin kendi keyfinize kalmış. Kahvaltıda nasıl bir kahvaltı yapıyorsanız. Şimdi bunları sıkarak tencereye koyacağız. Güzelce sıkıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu kaldıralım. Tenceremizin içerisine bu şekilde koyduk. Şöyle bir karıştırayım. Gevşesinler. Şimdi sıkmıştım. Buruş buruş oldu. Biraz düzelsin. Düzelmesini istiyorum. Güzel görünsün. Şimdi suyun miktarına gelince, şimdi ben burada 1 litre su ayırdım. Ama bunun miktarını arkadaşlar şu göz kararı üzerini örtecek kadar. Yarım litre gerekiyorsa yarım litre, 1 litre gerekiyorsa 1 litre. Bunun üzeri örtecek kadar. Şöyle bir bakalım. Tamam, tam örtmedi. Biraz daha ilave edelim. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yarım litre boşalttım bu küçük şişelerden. Bir de şöyle bir 250 mililitre kadar şişenin yarısını boşalttım. Şu anda bu üstünü örtecek kadar oldu. Bunun üzerine arkadaşlar 2 su bardağı şeker dökeceğim arkadaşlar. Kimisi 3 su bardağı yapıyor bunu. Artık o sizin biraz da şerbetinizin koyuluğuna bağlı. Ben aşırı koyu bir istemiyorum. Aşırı koyu şerbet istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yeteri kadar kaynatacağız. Yani tahminen 1,5-2 saat boyunca kaynatacağız. Gerekirse de kısık ateşte daha fazla uzun süre. Ara ara bakacağım tabi. Şöyle. Şurada ocağımızı yakalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle tamam, tenceremize koyduk. Evet, 1,5 saatimizi geçtik. Bakalım ne durumda. Evet, bergamotumuzun kabuklarından yaptığımız reçelimiz arkadaşlar. Oo, tamam, güzel. Suyundan neredeyse bir şey kalmamış. Bunu dinlendireceğiz arkadaşlar. Daha sonra soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra buzdolabına koyacağız ve sabah kahvaltılarında kım kım yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bergamotun hiçbir parçasını israf etmiyoruz. Bergamotumuzun kabuklarından gördüğünüz gibi, o çok güzel cam gibi şöyle görüyorsunuz. Bergamotumuzun kabuklarından bu şekilde reçel yapıyoruz. Kabuklarını ilk başta en dışındaki kısmını bıçakla kestiğimiz yerlerinde, kabuğun en dış kısmını da onlar da kurutup bergamot çayı yapabilirsiniz. Bergamotumuzun en içindeki etli kısmını, yani portakal gibi etli kısmını da arkadaşlar, onu da ister normal meyve olarak tüketin, ister suyunu sıkın, limon gibi, limon suyu gibi böyle suyunu sıkın, kullanın. Ama hiçbir parçasını israf etmeyin arkadaşlar. Ayrıca size önerim, sizlerden ricam, bergamotun internetten faydalarına bir bakın. Evet. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Afiyet olsun.